Line up'a kur. Adam da bana kuruyor. Ok geldi.
Anasını.
Elbow, elbow side. Bravo. Heaven, heaven. Of be.
Sen ne
Oğlum ne oluyor ya?
Kanka.
Kanka sakin olsana, biz boşuna Şerif'i önden almıyoruz ya. Bildiğimiz var.
Biri bunu alabilir.
Bir ola bir ola bir ola.
Osurdum bu sefer.
Yorum bir şey söyleyebilir miyim kanka?
Buyur kanka.
Istıraba gerek yok.
Have garage free.
Bakalım herkes nerede? Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Listen, Teko, if you play with me, you are god.
Bela.
Selam. Uy, Sangal Burç Taşarov. Oy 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 bro. Tamam lan.
Ay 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 bu.
Oğlum sen bana yaptığın <laughs> arabayla aynı mı sanki kanka? Sen sen bence bizi bitirdin ya.
I have it, I have it, yeah.
Gelmiyor amına koyayım. Bana atsana kanka varsa.
Left, left, left. yüz otuz, yüz otuz. Aldınız ya, yirmi canı var. Ay, helal.
Son
Two behind you.
Your rest.
Wait left. Run down, kaldır.
Nice.
We don't have economy bro, we don't have economy.
Nice.
Mixer is... Oh, no, no, I am... I can't take copy.
Ah. Beklediler.
Koştular mı? Hayır ya.
Döndüm ben.
Ne B'de otuz bir
Omun, Omun T P attı, nereye attı görmedim. Cypher kamerayla bakıyor.
Under Evan.
عدو واحد مثالي.
Oğlum ne oluyor lan?
Ya.
سأعالجك.
Nice my bro.
Dead bro.
Nice my bro.
Look at my operator bro.
Listen me. I'm a queen.
Amına koyayım. Ben senin amına koyayım.
Kanka.
What what?
I am Lionel Messi.
Lionel Messi.
Yap-
Amına koyayım.
Amazing. Are you streaming kanka? Bu adam yayın yapmıyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Short A. Is it long short A? Long long.
Dikkat.
I'm gonna flash. Many long.
Acıdı mı? Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
I'm blind.
Last waiting, last waiting.
Al işte seni küçük sıç.
one hundred twenty.
Go ahead, go ahead.
Sorun çözüldü.
Almost, it's T P'd elbow somewhere.
Kafes tetiklendi. Dolduruyorum.
Minus eighty on on top.
Çok doğru.
Spike'ı yerleştirdim.
City already.
Kameram
Bir düşman kaldı.
Minus eighty.
Kanka!
Too much, too much.
Under heaven, under heaven.
You can revive.
Kill my ally. Fire in the hole.
Nice.
Under heaven, under heaven.
Under heaven, under heaven.
Not ready.
Side.
Oy oy ya.
Helal lan sana.
Oğlum çok tatlıydı lan.
Shower'dan çıktı herhalde Reyna.
Ananın amı.
Ayakta kalan son.
Beni kutlamış.
Çekilin yolumdan.
Ay, nice shot lan.
Uh, B. On the B T P. B can One L.
One enemy remaining.
B right.
Omen under heaven maybe, bro. I can push and take my trade.
Yeah.
Uh, are you ready, guys? Are you ready?
He's going back. We can kill him.
Çanta yolda.
I'm blind, I'm blind.
Çanta yolda.
Under heaven. Evet.
Düşman savunan başlangıcında.
LOL diyor ya.
fifty-five oh, Phoenix.
Nice. Can go shield.
One window. One close B.
Window double door front.
Uh, one
I'm on it.
Jet ya her zaman.
Astra?
<laughs>
B, uh, C side, C side guys.
Two side, two C, two C, two C.
yeah, go back, go back.
Come back,
Go back.
Go away, go away.
Yeah, let's let's two C.
I go lurk, guys.
Ne oluyor lan?
Okay, man. Kill everyone.
Thanks. Jet ayağı oğlum.
Hareketlere bak. Cross koyduğu yere bak. Headshot mı atacaksın A W P ile? Aa!
Hadi biraz hareket. Yük kalmadı.
Yani çok büyük konuşacağım. Yani çok büyük konuşmak istemiyorum ama. Neyse bir şey demeyeceğim ya.
Bir düşman kaldı.
Kötü konuşacağım çünkü.
Helal, ultim de geldi. Reyna on can.
Bekle.
Biri sniper.
Kalan son oyun. Düşman kaldı.
Short. Ya sen neler yapıyorsun sen?
Yanarsın diyorum, inanmıyorsun.
Yanarsın.
He is T V slash W E C N.
B B L
Okay, B C, yes yes.